Hiç anlatmadım sana bunu. Polis beni sokaktan alıp ilk defa zorla yetimhaneye götürdüğünde neden kaçtım biliyor musun?
Bugün zamanı geldi dedik evlat. Anlat hele.
Bu Fettahçılar geldi yetimhaneye. Bir sınav yaptılar. Benimle beraber yüksek puan alan 10-15 çocuğu ayırıp bir sınav daha yaptılar. Sonra bir tip geldi. Kardeşim seni Amerika'ya göndereceğiz. Okuyup büyük adam olacaksın. Ben bir kaçmışım.
Otobüsün bagajında Sivas'a kadar.
Sen nereden? Sen bilirsin tabii. İyi o zaman şunu da söyle. İlkokul mezunu bir cahil değil mi bu adam? Nasıl kandırdı bu kadar insanı?
Fatır Suresi 5. ayette sakın o aldatıcı şeytan sizi Allah adıyla kandırmasın der. Allah adıyla kandırdı evlat. Askeriye, emniyet, adliye, istihbarat, ilahiyat, tedrisat, ticaret milletin bütün can damarlarına sızdı. Tertemiz binlerce genci kandırıp zehirledi. 5 kuşağı yok etti. Dikeni batar diye gül ile vurmadığım yetimlerimi acımadan öldürdü.
Ne yapıyoruz?
Gün bugündür. Yolumuz uzun. Sönmeye yüz tutan ateşte kıvılcımlar var şimdi. Efsane yeniden doğuyor.